Ya baba dürüstçe soracağım sana. Kemer'de yazları bayağı bir gitar çalmıştın. Şimdi bu şey şehir efsanesi doğru mudur? Yani hakikaten Akdeniz akşamları çalınır, genç kızlar gelir, işte sen biraz karizmatik takılırsın falan. Akdeniz akşamları. Kız tavladın mı?
Yok abi, Alman kızları Akdeniz akşamlarından anlamıyordu.
Yok.
Biz My Lady Dabran falan çalıyorduk. Cat Stevens falan çalıyorduk yani tabii ki.
Çalıyor muydun? Ya Akdeniz akşamları şeyde yabancılarda iş yapmıyor mu?
Yok yok vallahi.
Çocuklar boşuna çalışmayın o zaman bak yani. <laughs> Bizzat uzmanından öğreniyoruz.
<laughs> Tatil keyfi.
Peki hiç sahilde falan böyle hakikaten karizmatik bir çalış şekli yaptın mı?
Ya ben çok güzel yıllarım benim işte. Üniversitede okurken ben İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum.
O da enteresan bir şey, onu da geleceğiz.
O da enteresan. Yaz tatillerinde işte finalleri, vizeleri bitirdik mi hop gitarı kapıp güney sahillerine. Bütün gün sörf işte dalgalar falan. Çok güzel romantizm, yıldızlar, gökyüzü, diskolar, tatil köyü. Çok güzel yıllar geçirdim. Yani benim müzikal kimliğime de çok büyük faydaları oldu. Yani birazcık hani sadece bu merkezden bakmak değil, başka bir ölçüden dışarıdan başka keyifleri de dinleyip, iyi müzik dinleyip, buradaki müziklerimiz de çok güzel müzik. Ama repertuarım mesela işte Bülent Ortaçgil, Fikret Kızılok, MFÖ, Cat Stevens, Eric Clapton falan böyle bir ortalama güzel bir repertuarım da vardı.
Sıkı iş yapardı o senelerde.
O zaman tabii daha Serdar
Aa, her zaman, her zaman tabii.
Hala iş yapar bak, hala klasik. Sahilde klasik.
Plaj zamparalı işi tamamdır, her zaman çalışır. <laughs>
Fakat bir şey söyleyeyim, bu romantizm üzerinden para kazanmak da fena değil. Yani mesela hani o dönemde para da kazanıyorsun. Hem müzik yapıp.
Tabii hepimiz bir yerden kazanıyoruz tabii algılama perspektifinde. Hocam sen daha iyi bilirsin, ben girmeyeyim o konuda.
<laughs> Algılama perspektifine göre.
O algılama perspektifi.
Ya bakar mısın nereye gidiyor?
Ben şeyde kaldım. O zaman Serdar Ortaç daha çok çıkmamıştı. O yüzden onu söyleyemiyordu.
Yok yok vardı da kadın göbeğinden zeytin yiyordu hocam. O zamanlar ben o zaman dedim ki buradan bana para yok, ben bu tarafa döneyim dedim.
Öyle mi oldu? <laughs> Onu Metin çekmişti biliyorsun. Metin Arolat çekmişti onu.
Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Bilmez misin?
Ya hocam sen onların hepsine şey vakıfsın değil
Büyük ustamız.
Tabii canım.
mi?
Tarih bizde. Sen söyle.
Vay be, vallahi üzerinden gitmek lazım.
Ya. Daha Pekin ördeğine geleceğiz.
Geleceğiz mi?
<laughs> Bekle.
Bunun da bir tarihçesi var. Büşra yandın.
Hoca bana taktı yalnız.
Aman.
Estağfurullah.
Hoca, <laughs> güzel, hoca bana taktı.
Hoca bana taktı.
Bırakacak bu sene. Ay Allah'ım.
Yapacak bir şey.
Ay.
Peki.
Ben ona önceden kılım. <laughs> O biliyor.
Ah nerede? Bir özel bir şeyiniz var mı?
Benim programa gelmişti, oradan kılım.
<laughs> Halbuki çok iyi anlaşmıştık ama.
Sen neler yaptılar?
Hakikaten mi?
Benim programdan kılım ben.
Yok o şeydi, öbürleriydi o.
Sen de.
Yok bunların hepsi birbirine benziyor.
Evet.
Bunlar 40 kişi sahneye çıkınca birbirine benziyor.
Kesin. Öyle süs mandalı gibi oturuyor böyle.
Öyle mi?
Evet.
Vallahi ben de hiç öyle değildi bildiğin. Sabahleyin göbek atmıştık Uyan Türkiye'de. Hatırlarsan.
Yapar.
Ay Allah.
Ne yapıyorlar bunlar sabah sabah diye düşünmüşüm.
Gece 11'den sonra çalışmıyor bu. Değişik.
<laughs> Biz açacağız onu inşallah sizin de yardımınızla.
Ben göreceğim.
Şimdi hayatın Arabistan'dan Amerika'ya uzanan bir enlem ve boylamda geçmiş. Bu durumda insan soruyor ya biraz kurtlu musun, niye durmadın yerinde? Yani baba işinden dolayı mı yoksa?
Baba işinden dolayı Arabistan'daydık. Sonrasında aslında Türkiye'deydim. Lise sonda bir Amerika'ya gidip geldim. Bir sene gittim geldim. Ben seviyorum ama yani başka ülkelerde olmayı, böyle sokaklarında kaybolmayı falan çok severim. Yani Türkiye için de kaybolmadım ya hani ama dolanmayı, sanki oralı gibi yaşamayı seviyorum.
Çok kayboldun mu? Hı hı.
Bu benim özel ilgi alanım diyebilirim yani.
Arabistan'da böyle sokaklarda kaybolduğun oldu mu?
O zaman çok ufaktım ama kesin o zaman asıl kaybolmuşumdur. Kesin.
Kaybolmuşsundur. Ya bir şekilde getiriyorlardı seni değil mi?
<laughs> Evet yani.
Bu bize pek benzemiyor, buyurun.
Siz ne iş yapıyordu baba?
Elektrik mühendisiydi, emekli.
Elektrik mühendisiydi, böyle dolaşıyordunuz.
Hı hı.
İyi. Nasıl Arabistan günlerini hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Aslında çok ufaktım. Nasıl hatırlıyorsun diyorlar. Ben şeye yoruyorum bunu. Bizim babam arada ayda bir falan bir slide gösterisi yapardı. Evde hepimiz otururduk. Fotoğraf çekmeye çok düşkündür babam. Böyle onun fotoğrafları böyle çocukken habire o fotoğraflara bakıp bakıp demek ki hafızamda canlı kalmış.
Peki ne çekerdi? Arabistan'ı mı çekerdi yani?
Yani bizi çekerdi, etrafı çekerdi, su altını çekerdi. Bayağı böyle mercanlar falan.
Ha bu senin artistliğin babandan geliyor aslında.
Olabilir.
Adam yani.
Evet,
Adam
Ama hiç
babam.
düşkünmüş.
fotoğraf görünmüyor, her yer kum fırtınası. O yüzden o çekiyor sürekli.
Evet, kum fırtınasına da kapılmışız bir kere de ben çok ufağım, onu hatırlamıyorum.
<laughs>
Onunla mı kapıldınız?
Arabanın içine sığınmışız.
Amerika günlerini hatırlıyor musun? Ne yaptın Amerika'da?
Tabii onda 18 yaşındaydım, onu hatırlıyorum bayağı.
Çok iyi, tamam. Yaş şeymiş, reşitmişsin.
Orada lise son okudum.
Hı.
Şeyle mi gitti?
AFS değil,
AFS'yle.
Erasmus mu? Ha.
Fulbright bursuyla gitmiştim.
Fulbright'tan.
Hocam da her şeyi bilir ya. Şimdi bütün eğitim şeyleri var.
Bir şeyle gitmiş.
Evet evet, bir şeyle
Ha.
Ama ben 3,5 yıl kaldım.
gittim.
Sen 1 yılmış.
Siz neyle gitti?
Ya evet, benim biraz şey.
Erasmus mu, Fulbright mı?
Ben bilmiyorum. Yok, benimki normal YÖK bursuydu.
Ama
Ha yok bursu.
<laughs>
sonra benim burada üniversitede 9 Eylül konservatuar başlıyordu. O yüzden hani bir an önce orayı bitirip amacım bir an önce tiyatro okumaktı. O bir sene çok güzel geçti. Ben fındık fasulye öğrenciydim zaten okulda. Hani işte bir gezi oluyordu. Hop o geziye gidiyordum. Okulda beni idare ediyorlardı. Ama çok iyi bir sene oldu. Yani hiç Türk'ün olmadığı bir yerdi.
İngilizceyi öğrenmiş oldun o durumda.
Evet, orada öğrenmiş oldum tabii. Tabii araya bayağı, bayağı zaman girdi. Okulda hani İngilizce bir eğitim yoktu sonrasında ama.
Düşünsene My Fair Lady'de herhalde Broadway seviyesine geldin orada herhalde, Amerika'da gelmişsin.
Orada geldim de sonra şu an o seviyede <laughs>
Koy verdim diyorsun.
Bu
koyverdim.
<laughs> Çok fark ettim.
Şimdi o seviyede değilse de hala derdimizi anlatacak kadar konuşuyoruz.
<laughs> Ya cansın.
biraz daha gidersen şarkı söylemeye kadar varacak bu iş.
Evet.
Oraya
Gidebilir.
Ya.
doğru geliyor. Hani Nev çalıyor, sen söylüyorsun.
Zorlarsam gider. Zor.
Aa, hemen lafım şey olmuş orada bak ya.
Evet.
Tabii siz ne diyorsunuz?
Bu da ilginç. Bak şu
Hiç bak
Ya
Allah'ın işine.
böyle konuşmamak istiyorum ya.
bu haber televizyoncular ne enteresanlar değil mi?
Hiç sevmiyorum bunu. Ben şimdi onu öylesine laf arasında söyledim.
Ya evet, başka ülkelerin
Bu çok iddialı bir şey oldu şu
Başka ülkelerin
sokaklarında kaybolmayı
anda.
sokaklarında vay.
seviyorum.
Olmayı seviyorum.
Bak Twitter'a bunu yazsam var ya.
O zaman yani demek ki özne, yüklem, sıfat, edat ve zamire dikkat edeceğiz.
Allah'ım ya Rabbim. Allah aşkına.
Hocam sen konservatuvarın kapısından dönmüşsün ama senin hikayen çok enteresan.
Dur ben Büşra'nın bu sözüne takıldım.
Babanın sözü ilginç. <laughs>
<laughs> Orada kaldım ben. Ben artık bir süre kendime gelemem, çok etkili.
Ama bak babanın sözüyle getiriyorum seni kendine.
Doğru. Rahmetli. Evet.
Rahmetli baban demiş ki oğlum oyuncu olursan ya komünist olursun ya ateist olursun.
Doğru. Evet.
Gel sen oyuncu olma adam ol demiş.
Evet. Allah'a çok şükür hiçbirine olmadım.
<laughs>
<laughs> Yani,
Bunu ben direkt sana söyleseydim muhtemelen şey dedim. Şu anda davalaşmıştık ama sen kendin söyleyince ego da yok galiba.
kesinlikle öyleydi. Evet.
Ne güzel bir şey.
Hiç, hiç öyle. Biz ekonomik değiliz biz.
Peki hiç böyle bir... <laughs> Ekonomik değil.
Ekonomikten. Evet.
Peki Peder Bey sizi şeyde gördü mü dizide oynarken? Yakalayabildi mi onu?
Kendine uzun süre gelemedi, <laughs> öyle söyleyeyim.
Gelemedi mi?
Evet, benim oğlan komünist olmaya doğru gidiyor
<laughs> Peki hakikaten böyle bir baba sözüyle dönme oluyor yani değil mi?
Tabii tabii oluyoruz ama çok etkiliydi.
Yani
Bürokrattı o zaman, bir de engelledi tabii ki. Yani <laughs> sınavı kazanamadım. İlk sınavı kazanmıştım. Daha sonra Mahir Günşiray'la falan birlikte girmiştik sınava. O dönemde tabii tabii.
öyle mi? Ya hakikaten o yıllarda ya komünist ya ateist mi oluyordu oyuncular?
Babam öyle düşünüyordu. O çok ciddi mülkiyeliydi aynı zamanda. Ama herhalde istemiyordu benim olmamı ve daha meslek, yani öyle görüyordu sanatçılığı.
Hı. Ha, korkutuyordu.
Ya öyle algılıyordu.
İtalyanlar derler ya bak Türkler geliyor.
Baktığında.
<laughs> Herhalde öyle bir şey.
Aynen, aynen öyle algılıyordu.
Ha, bir korku şeyi yani.
Tabii yani rahmetlinin düşüncesi oydu. Daha sonra şey yaptık bunu, epeyce masaya yatırdık ama yapacak bir şey yok.
Türkiye için büyük bir kayıp diye düşünüyorum. Çünkü hani sizin de bir başka lafınızda şey diyorsunuz hani benden kesinlikle sıksan ikinci bir Mehmet Ali Erbil çıkardı. Yani Türkiye için kayıp.
Bence çıkardı diye düşünüyorum. Yani evet, yani sıksan ama <laughs> yani, ama mümkünse sıkmayın.
Çıkar mıydı hakikaten? <laughs> Ya standart gidersek olmaz diyorsun.
<laughs> Yani sıkmayın.
Ama bir de şey yani profesör olduktan sonra hani meselenin o kısmını da hallettiniz.
Sıkılmamış.
Yani gittiniz oyunculuk da yaptınız.
Evet, profesör olduktan sonra değil, belki başka zaman da yapabilirdim ama yani o bir hobi olarak devam ediyor. Şimdi bugün de mesela şimdi yine bir filmde oynadım biliyorsun, Maskeli Beşler Irak'ta.
Hı.
Şimdi Şafak'ın bir filminde daha oynayacağız. Biraz önce konuştuk. Öyle bir şeyler de geliyor.
Böyle bildiğiniz içinize oyuncu kaçmış, onu birilerinin çıkartması gerekiyor.
Aynen. Biraz kaçıyor ama kusura bakmayın yani. Biz de öyle şeyler yapıyoruz.
Çıkartırsam komünist ya da ateist olursun, çıkartamıyorum hocam.
Ben tuluat oynamayı daha çok seviyorum.
Hı.
Ama hep tuluat oynadım zaten şeyde de, lisede de, daha sonra da.
Ha, lisede de yaptınız yani.
Evet, lisede yaptım, çocuk oyunu sahneye koydum. Yani o bir, tabii ki şu anda hobi ama mesleği olanlara saygımız sonsuz.